Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifi paylaşıyorum. Sünger tatlısı arkadaşlar, gerçekten sünger gibi. Ee, şöyle ekmek tatlısına da benziyor tadı. Çok güzel oluyor, çok hafif. Ee, bunun için malzemelerimiz üç yumurta arkadaşlar. Oda ısısında üç yumurtamız. Ben yumurtalarımı buraya kırdım kabıma. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı karbonat ve limon kabuğu arkadaşlar. Limon kabuğu rendemiz var. Bir limon kabuğunu rendeledim. Dilerseniz portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Böyle bir tatlı kaşığı kadar. Ve çok güzel aroma veriyor arkadaşlar. Dilerseniz de limon kabuğu rendesi. Ben limon kabuğu kullandım. Daha önce de öyle kullandım arkadaşlar. Çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Ve bir buçuk su bardağı unumuz var. Şimdi öncelikle yumurtalarımızı ben kabımıza aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şekerimizi ilave ediyorum. Ve güzelce yumurtalarla şekerimizi çırpıyoruz arkadaşlar, köpürene kadar. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdum, yumurtayla şekerimizi çırptık. Burada çay bardağı yoğurdumuzu kasemize alıyoruz. Şöyle küçük bir kaseye. İçerisine bir çay kaşığı karbonat ve bunu güzelce çırpıyoruz. Bunun püf noktası buymuş arkadaşlar. Ve karbonatı yoğurda katmamızın sebebi de yumurtalar kokmasın diye. Şöyle kabarmaya başladı yoğurdumuz. Bakın, köpük köpük oldu. Evet, yoğurdumuza karbonatı e, kattım ve güzelce çırptım. Şimdi bunu şöyle yumurtalı harca döküyorum. Limon kabuğunu, evet, vanilyayı ekledim.
Şöyle hamur kabartma tozunu bir paket. Öncelikle şu yarım su bardağını ilave ediyorum. Şunu hafif devirde çırpayım. Evet, diğer unumuzu da ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kare bir e, borcamımız var. Bu ebatlarda başka bir tepside de pişirebilirsiniz. Şimdi tepsi yağlamamıza gerek yok. Harcımızı şöyle eşit bir şekilde yayıyoruz. Şöyle kabımıza bir boşaltalım. Sonra eşit bir şekilde yayacağız. Şöyle tepsimizi şöyle bir sallayalım. Eşit bir şekilde hamurumuz yayılsın. Evet arkadaşlar, fırınımızı yüz seksen dereceye ayarladım ve e, hafif kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi fırına götürüyorum. Evet arkadaşlar, sünger tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti kaynatılmayacak. Şimdi üç su bardağı suyumuz var. Oda ısısında suyumuzu şöyle alıyorum. Karıştıracağım bir kaba. üç su bardağı su, iki su bardağı şekerimiz var. Bunu iyice şekerimiz eriyecek arkadaşlar. İyice eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Böyle koyu bir kıvam alıyor. İyice karıştırdığımızda tamamen şeker eridiğinde hafif bir böyle koyu bir kıvam alıyor. O zaman tamamdır. Sonra e, tatlımız fırından çıktıktan sonra e, üzerine kürdan e, testi yapacağız. Pişti mi pişmedi mi diye. Böyle iki üç dakika sonra, yani fırından çıktıktan üç dört dakika sonra falan şerbetimizi tatlımızın üzerine dökeceğiz. Çok pratik arkadaşlar, çok lezzetli, çok hafif. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok hafif bir tatlı. Biz yaptık. Daha önceden yaptığımda gerçekten hemen bitti. Çok beğendik. Hem zahmetsiz, e, malzemesi de az. beş dakikada yapabileceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Evet. Biraz biraz koyulaşmaya başladı şerbet. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkarttık. Ben yaklaşık yirmi dakika pişirdim. E, fırından fırına farklılık gösterebilir. E, siz kontrollü olarak pişirin arkadaşlar. Kürdan testi yapmadan fırından çıkarmayalım. E, fırından çıkardıktan sonra iki üç dakika dinlendirdim arkadaşlar. Daha sonrasında kürdanla her yerine delikler açtım. Yani kekimizin her yerine delikler açtım arkadaşlar. E, sonrasında şerbetini üzerine döktüm. Ve e, birkaç dakika içinde zaten şerbetini sünger gibi çekiyor. E, oda ısısında ılınmaya bırakıyorum. Daha sonrasında buzdolabına kaldıracağım. E, dilimleyip dilediğimiz gibi süsleyeceğiz arkadaşlar. Tatlımız servise hazır arkadaşlar. E, ben e, böyle süsledim. Antep fıstığı ve Hindistan ceviziyle. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir keselim arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, tatlımızı servis tabağına aldım. Şimdi doku testine şöyle bakın. Yumuşacık. Sünger gibi arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten çok hafif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.